Ay! No. Ay Ulvi dur ya, ne yapıyorsun? Allah'ım yalasaydın bari. Dudağında uçuk çıkmış zaten, makyajımı bozdun.
Kız sıfatın acıymış ha. Bu ne kadar makyaj ya? Düğüne mi gidiyorsun?
Ne düğünü Ulvi ya, ne düğünü? İşsizlikten sıfatım belirsizleşti. Copum düğüm düğüm oldu. Bankaya iş görüşmesine gidiyorum. Müdürü babamın eski bir arkadaşıymış. İnşallah yardımcı olacak bana.
Ana! Torpil. Kız bana bak. Anlarım bu olaydan ya. Beni de alırsana bankaya. Ben var ya böyle kartsız para çekebiliyorum.
Ay balçık balçık konuşmayabilir misin Ulvi ya? Ölüyü diriyi ektin, gözün şimdi finans sektörüne mi diktin? Herkes kendi sektörüne kardeşim. Sen git gıda sektöründe benzin yakmaya devam et.
Vay hareketleri kes. Seva. Öyle olsun bakalım ha. Hor göre beni küçümse. Tamam büyük abdestimi şimdi ayazlı yapıyorum. Ama gün gelecek tamam mı? Sifonu lükse, cikse, fikse çekeceğim arkadaş.
Tamam tamam be, gel buraya. Ver bakalım bir şans duduşu. Bir de kulak memişi. Allah'ım inşallah alacağım bu işi. Nerede kaldı?
Sen alırsan ben de alırım Seva. Torpil.
Tamam kızım. Hayırlı olsun. Hemen işe başlayabilirsin.
Ay cidden mi Korkut amca? Aa, yani ben hemen işe başlayabilir miyim gerçekten? Ay mesai yapmayı çok özledim de.
Ama vukuatın fazla olduğu için seni banka içine veremem. Para nakil aracında görev yapacaksın.
Ay hiç fark etmez Korkut amca. Yani güvenlik olsun da ne olursa olsun.
Tamam kızım. Hadi kolay gelsin. Tamam.
Hoşça kalın. Her şey copum için, her şey copum için. Ay çok mutluyum Ulvi. Çok mutluyum aşk Tom ya. Sonunda nihayet copumu istihdam edebilirim. Ne kadar domuşsak azdır.
Ya Seva ben motorumdan oldum ya. Evladım gibiydi benim.
Ya Ulvi saçmalamaz mısın lütfen ya? Motor anası, motor babası mıyız biz? Domuş sana işe alındım diyorum. Bak Ulvi. Eğer işe alınmama benim kadar sevinmezsen flörtümüzün geldiği bu noktada mesaimin ilk coplu dayağını gene sen yiyeceksin. Bunu mu istiyorsun?
Nasıl sevineyim domuşuklu ya? Nasıl sevineyim? Mantıcıdan olduk. Motorumdan oldum. Ondan sonra cavaların evi ellerinden gidiyor. Büyük abdestini yaparken su kesilmişçesine mağdurum arkadaş.
O büyük abdest değil bir kere. Büyük tuvalet.
Ayrıca büyük tuvaletine büyüğüm diye saygı göstereceğine bir şeyler düşünsene. Bir şeyler yap Ulvi. Hatta ben de yapayım. Aa. Aa, bir dakika ya. Ben bugüne bugün koskoca bir bankanın elemanıyım. Üstelik de bankanın müdürü Korkut amca bayağı bildiğim beni özbeöz kızı gibi seviyor.
Nasıl kızı gibi seviyor?
Bayağı.
Oğluna mı alacak seni?
Ay Ulvi saçmalama bak indiririm ama eline ha. Saçmalama ya. Ay kotana her gün nasıl kota ekliyorsun Ulvi, sen kotada bir dünya markası oldun ama ya. Öyle değil. Diyorum ki Korkut amca bankanın müdürü ya. Belki de beni kızı gibi sevdiği için Cevahir düzenbazına kredi alabilmesi için yardımcı olabilir. Düşünsene.
Vay, aklı kest. Seva. Ya var ya, yarın Cevahir'le beraber bidonla geleceğiz oraya kredi almaya ha.
Tamam.
Ay.
Ulvi. Ulvi gel buraya. Ulvi. Bak o sevincini kursağına domuşturtma. Ulvi gel buraya. Ulvi gel.
Ya Allah Allah! Oğlum çekiştirip durmasana lan beni. Şöbiyetsiz nereye gidiyoruz ya?
Abiciğim merak etme, evi kurtarmaya gidiyoruz ya. Evet. Paranın kaynağına götürüyorum senin Ceva. Çok büyük torpilim var abicim, tamam mı? Sıkıntı yok. Sen merak etme. Yarın sabah var ya, bayram sabahı olacak bizim için. Yürü.
Yahu nerede kaldınız çocuklar? Korkut amca sabahtan beri sizi bekliyor.
Şişt, Allah senden razı olsun Sevim. Sana her gün dua edeceğim. Domuşuğun açılsın diye.
Aman yürü git be manevi düzenbaz. İyi bir laf söylerken bile iğne sokmadan duramıyorsun ha Cevahir. Şimdi beni iyi dinleyin. Aman ha içeride gözünüzü seveyim uyumlu olun. Saygılı olun tamam mı Cevahir? Korkut amca çok ciddi bir insandır. Laubalilikten hiç hoşlanmaz aman diyeyim. Hadi göreyim sizi.
Han kapısı gibi Seva var arada kardeşim. Kaç ciddiymiş. Korkut.
Şişt, yavaş lan mengenesi kırık. Ne yapıyorsun? Ya selamun aleyküm.
Bir kapı vurmak yok mu?
Var efendim olma mı? Vurduk tabii kapıya vurduk da vurunca açıldı. Ya Hacı abi ona bir ara baktırın ya. Onun dili yavşamış zar. Efendim biz kendimizi tanıştıralım. Ben Cevahir Kirişçi, bu da yardımcım Ulvi. Biz şeyin arkadaşlarıyız. Coplu var ya, Domuşuk, Sevim'in arkadaşlarıyız.
Ya arkadaş, ben Domuş'un arkadaşı değilim. Ben sevgilisiyim. Böyle elle falan tutuşuyoruz, tamam mı? Sonra öpüşüyoruz falan böyle. Hem de ağızdan. Tabii. Hem de var ya, of alt tutuş, üst tutuş.
Neyse ya ben çok acıktım şu anda ha. Ya bir İskender falan mı söylesek? Ha? Verdiğin paradan kırparsın Korki. Biz ısmarlıyoruz.
Oğlum sen ne usulsüz, ne edepsiz bir adamsın ya.
Ya Hacı abi kusura bakma, bu küçükken ateşli hastalık geçirdi. Sen bunu dinleme ya. Mağdur benim. Mağdur benim. Ya bizim evin yarısı başkasında da biz onun için krediye ihtiyaç...
Cevo. Kardeşim ya ben konuşurum, halledeceğim ben. Bir dur. Şimdi Korki. Benim torpilim büyük aga.
Torpilini patlattırma bana oğlum, sus.
Ya Cevo bir dakika bir izin ver. Bağlıyorum Korki'yi. Korkut dayı. Bak şimdi sen bizim paramızı ver be. Tamam gazeteye falan ser. Biz de gidelim yolunu alalım. Al bak. Çorba parası yaparsın.
Hop! Çıkın gidin lan bankamdan. Münasebetsiz herifler. Değil size kredi, sıra fişi bile vermem bu bankadan. Defolun.
Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun?
Defolun.
Ne yapıyorsun sen ya? Sen ağzını burnunu yırtarım ha! Utanmıyor musun baban yaşındaki adamı bağırmaya? Ya Hacı abi kusura bakma tamam da biz karşıya geçeceğiz. Akbil'de bitmiş bir 20'lik var mı ya?
Hadi çıkın gidin.
Ha.
Çıkın gidin.
Senin var ya.
Dur ya. Yokuş aşağı koşarken heyecanlanan Ulvi. Kuşlara yabancı madde atan Ulvi.
Ne oldu Cevo, sen niye sinirlendin ya? Ne oldu? Ne kredisi aldınız?
Senin bu mamana sevgilin yüzünden az kaldı kredi veriyorduk. Adamı iki ters bir düz kalayladı kürek.
Ne diyorsun sen ya? Tutamadın değil mi şu kotanı?
Allah Allah ya. Senin hiç hatırın yokmuş ama ha. Korku bize hiç kolaylık sağlamadı.
Allah'ım koskoca Korkut amcaya kork diyor ya. Cevo sen dur. Ben bir konuşup çözmeye çalışayım. Gerizekalı.
Cevo, para toplantısı gelmiş.
Senin donunu yırtarım Ulvi. Seni bir daha adam yanına çıkarırsan bana da Atlangoç Cevahir demesinler.
Dur ne oluyor orada?
Lan! Oğlum sizin ahbap derdiniz ne sizin derdiniz ne?
Alalım bunları. Bin lan arabaya. Bin arabaya. Bin. Bizim evin oradan geçiyor mu lan?